Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. 2025 Nisan ayı burç yorumlarıyla karşınızdayım. Sevgili kovalar ve yükseleni kova olan siz sevgili dostlar, Nisan ayında yaşayacağınız enerjileri anlatmaya başlamadan önce videomu beğenip, yorum yapıp, dostlarınızla paylaşıp bir de abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Mart ayında başlayan retrolarla Nisan'a da giriş yapıyoruz ama 9 Nisan'da Merkür düz hareketine geçerek ikinci evinizde hareket etmeye başlıyor. Evet, geçmişten hak edilen, alınması gereken paralarla alakalı konularınız, gündemleriniz olmuş olabilir. Şimdi artık bununla ilgili verdiğiniz kararları ortaya koyabilmek, hayatınıza geçirmek için 9 Nisan'ı hedef almanız gerekiyor. Sevgili dostlar, 2 Nisan'da Mars'ın Satürn'le, pardon, Mars'ın Uranüs'te bir açısı var. 4. evinizden 6. evinize. Bu çok olumlu ve güzel bir açı. Ani beklenmedik güzel sürprizlerin gelebileceğini ve rutin hayatınızın içerisinde önemli olacağınızı söyleyebilirim. Zaten rutin hayatınız, sağlığınız, iş yapma şekliniz, birlikte iş yaptığınız insanlarla alakalı yaşadığınız sıkıntılar henüz bitti. Yani Mars burada retro yaptı ve sizi çok sorgulattırdı. Şimdi de ileri hareket ederken 4. evinizden alacağı, yani Uranüs'ün orada olmasından kaynaklı 4. evinizden alacağı güzel, beklenmedik sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Bir aile desteği olabilir, aileden gelen bir destekten kaynaklı adres değişimi olabilir ya da evden çalışıyorsanız iş yapmayla alakalı, yaptığınız işle alakalı bir değişimin söz konusu olacağını gösteriyor. Yine 3 Nisan'da Güneş'le Jüpiter arasındaki olumlu açı 3. evinizden 5. evinize, yine burada kendinizi çok rahatlıkla ortaya koyabileceğiniz, bolluk ve bereketi yaşayabileceğiniz bir süreç olacak. Tabii ki bu 60'lık açılar değerlendirebilirseniz sizin hayatınıza girer. O yüzden ikisini ve üçünü değerlendirmenizi ümit ediyorum. 13 Nisan'da Terazi burcunda yaşanacak bir dolunay var ama Mars'a kareli. Dolunayın yöneticisi Venüs 2. evinizde ve retro harekette. Ertesi gün düz harekete geçecek ama burada sizin yurt dışı bağlantılı işleriniz, yabancılarla alakalı işleriniz, hukuki bazı işleriniz, bundan kaynaklı para harcamalarınız ya da para gelirlerinizin gelmesi gibi konularda bir dolunay yaşayacaksınız ve bu sizin günlük rutin hayatınızı da etkileyecek bir dolunay olacak. Burada vereceğiniz kararlar sizin para evinizi etkileyeceği için, burada hareket ettiği için Venüs, Burada bir farkındalık yaşamak gerekiyor. Ancak Güneş'in Şiron'la kavuşumu, Şironyen bir dolunay olması zaten yara aldığınız konular, özellikle de yakın çevrenizden aldığınız yaralar konusunda sizin gözünüzü açacaktır. Yakın çevrenizdeki insanlardan kaynaklı gelen bazı engelleri fark edebilirsiniz, yaralanmaları fark edebilirsiniz. İşte burada bir aydınlanma gerekiyor sizler için. 14 Nisan'da Venüs düz harekete geçecek dedik ve 18 Nisan'da Mars'ın Aslan Burcu'na geçmesiyle birlikte ikili ilişkileriniz çok önemli olacak. Şimdi ayın sonunda Mars'ın Plüto ile bir karşıt açısı var 1-7 aksında. Yani hep böyle parayla ve yakın çevrenin bize açtığı yaraları düzeltmekle uğraşırken aynı zamanda karşımızdaki insanlar, belki ilişkimiz, belki evliliğimizle alakalı bir güç çatışması içerisine gireceğiz. Bu birlikte iş yaptığınız insanlar anlamına da gelebilir. Ortağınız olabilir, eşinizden gelecek olan bazı sıkıntılar olabilir, evliliği bitirmekle alakalı olabilir, kötü giden bir evliliği tekrar ele almakla alakalı olabilir. Bununla ilgili 25'inde dediğim gibi bir karşıtlık yaşayacaksınız ve bu gerçekten çok yoğun duygular içeren bir açı olacak. Öfkeli bir açı olacak. Burayı çok iyi idare etmek durumundasınız sevgili kovalar. 20 Nisan'da Güneş'in Boğa burcuna geçmesiyle birlikte eviniz, evinizin içi, aile büyükleriniz, geçmişiniz, atalarınız, evin alınması, satılması, taşınması gibi konular gündem olacaktır. Daha fazla evinizde olmak, evinizle alakalı ya da ailenizle alakalı sorunları çözmekle uğraşacaksınız. Yine burada ayın 27'sinde bir yeni ay olacak ve bu yeni ay 7. evinize ve 1. evinize kare açıyla Plüto ve yani Mars'a kare açıyla gerçekleşecek. Evinizin içerisinde çözülmesi gereken konularda, ikili ilişkileriniz ve sizinle alakalı konularda bir yeni ay yaşayacaksınız. Bazı kararlar verilmek zorunda kalacak. Önemli kararlar olacak. Çünkü kök evinizde oluyor bu yeni ay. Tabii ki haftalık yorumlarda hafta hafta bunları hep anlatacağım, değineceğim. Ne yapılması gerektiği konusunda fikir alışverişi yapacağız sizlerle. Yaşayacağınız şeyleri daha ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Ama maddi konular, ben-sen ilişkileri, evim, ailem dediğiniz bir Nisan ayı geçireceksiniz sevgili dostlar. Bazı önemli kararlar vereceksiniz. Bazı bitişler ya da bazı başlangıçlar yaşanacak burada.
Ama öfke kontrolüne çok dikkat edin. Bir sağlık problemi yaratmamaya çalışın ve maddi konularda hak edişlerinizle alakalı bazı olayları farkındalıkla görmeye çalışın. Özellikle ayın 21'inde Kuzey Ay düğümünün Satürn'e bir kavuşumu var. Bu çok güzel. Bu gerçekten çok kadersel, sorumluluk isteyen, yeni girişimleri anlatan, yeni başlangıçları anlatan bir kavuşum. Yani para girişleriyle alakalı çok önemli yeni gelişmeler olacaktır. Ama her şey para mı? Aile bu işin neresinde? Bu evlilik, bu ilişki bu işin neresinde? Hepsinin birbirine geçtiği bir Nisan ayı olacak. Ama Mart ayından bu yana yaşadığınız retrolarla maddi kaynaklarınızı, özgüveninizi, mali gelirlerinizi çözmek, sıkıntıları çözmek, borçları, harçları yapılandırmakla alakalı bazı olaylar yaşadınız ki 8. eviniz Başak olduğu için 18 ay boyunca 2-8 aksında bir sürü tutulma, yeni aylar ve dolunaylar yaşayacağız. Demek ki mali konular ve bunun yanında rutin hayatım, iş yapma şeklim, birlikte iş yaptığım insanlar, evliliğim ve evimle alakalı konular gündem olacakmış Nisan ayı içerisinde. Haftalık yorumlarda uzun uzun bunlardan bahsedeceğim ama Nisan ayı böyle bir ay sizler için. Vereceğiniz önemli kararlar var ve bu kararları verirken en güzelini, en hayrınıza olacak olanı ve inatlaşmayacağınız, sizin için zor da olsa verilmesi gereken kararları kolaylıkla verebileceğiniz bir ay olmasını temenni ediyorum. Görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.